Evet,
Merhaba arkadaşlar ve çocuklar.
bugün Ege skuterıyla dik bir yer var burada.
Hayır.
Şu havuzun kenarında. Oradan aşağıya gelecek. Ben de onu yakalamaya çalışacağım. Hadi bakalım, bekliyorum Ege. Hadi gel bakalım, dışarıya çıktık bugün.
Geliyorum. Oh.
<laughs>
Oh.
Evet, buraya kadar gelebildi. Oradan tuttum ben. Çünkü düşebilir. Evet, ve bekliyorum yine.
Geliyorum.
<laughs> Gel. Evet.
Labi.
<laughs> Ege'nin yüzünü de çekemiyorum. Heyecanlanıyorum. Dur bir dakika. <laughs> Evet, bekliyorum yine. Hadi gel bakalım.
Gel.
Bekliyorum, gel ya. Evet. Of.
Hadi.
Evet. Bir daha mı yapmak istiyorsun? <laughs> Evet. Hadi bakalım. Çok dik bir rampadayız. Bekliyorum burada seni. Hadi bakalım, dışarıya çıktık. Saat olmak üzere. Saat 4 olmak üzere Ege. Gitmemiz lazım.
Geliyorum.
Bekliyorum.
1,
2, 3, go.
4, Geliyorum.
Oh. <laughs> Oh, Ege yere düştü. <laughs> Çok hızlı geldi. Nasıl hızlı geldi? Zor tuttum vallahi. <laughs> Çok hızlı geldi. Kalk hadi. Kalk yerden. Yerler pis çok. Kalk anneciğim. Oh. Ay yerim seni ben, tonton yürüyüşlü. Hadi bakalım, skuterını kaldır bir daha. <gasps> Kıpkırmızı olmuş eller ve buz gibi. Hadi bakalım.
Sen görürsün.
<laughs> Hadi bakalım. Oradan devam et. Kaldığın yerden. Hadi. Ege, kaldığın yerden devam et anneciğim. Daha bitmedi yolumuz. Of, başa gitti yine Ege. Evet, bugün dışarı çıkması. Ege buraya gel Ege. Hadi.
Geliyorum. Ege geliyor.
Oh. Oh, yavaş. <laughs> Ay, çok fena. Neredeyse yıkılmak üzereydin yalnız.
Oy.
Oh, yavaş ya, bekle beni biraz. Çok heyecanlanıyorum. Ege yavaş.
Oy.
Allah. Evet. <laughs> <laughs> Neyse ki düşmedin.
O ne?
Düşmedin.
O ne?
Hadi artık tamam yeter, gidiyoruz eve.
Hayır.
Süre bitti.
Ama
4 oldu saat, çocukların süresi bitti.
çocuklar, bu çocuk değil mi?
Eve gitmemiz lazım, evet. Hı.
O çocuk değil mi?
Çocuk işte eve gidiyor bak. Eve gidiyorlar.
Eve mi?
Tabii. Hadi biz de eve gitmemiz lazım.
Eve mi gidiyor bunlar? Eve mi gidiyorlar?
<laughs>
Bak.
Eve gidiyor herkes.
Bak bak. Anne bak bu makineye.
Evet. <laughs> Hadi. Evet hadi bakalım.
Anne. Tamam şimdi üçüncüyü yapıyorum. Bundan sonra 20.'yi yapayım eve.
Evet bu son artık. Hayır bu son artık. 20. falan olamaz çünkü süre doldu.
Oy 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 ya.
Yavaş. <laughs> Çok hızlı geliyorsun. Beni korkutuyorsun Ege ya.
Bir daha yapayım.
Çok hızlı geliyorsun lütfen. Ha ben heyecanlanıyorum, stres oluyorum. O kadar hızlı gelme. O kadar hızlı gelme lütfen. Ege. Ege. <laughs> Ya yeter ama vallahi çok elim acıdı. Oo, elim acıdı Ege ya. Vallahi elim acıdı. Çok hızlı geliyorsun. Biraz daha yavaş gelebilirsin. Dur. <laughs> Durduramam seni. Seni engelleyemem. Durduramam gerçekten. Çok hızlı gelme o kadar. Ay bir de hızlandırıyorsun kendini, yavaş. Bir de hızlandırıyorsun kendini, hızlandırma.
No, no, hayır, hayır, hayır.
Hızlandırmadan. <laughs> Ay beni çok korkuttun bugün. Tamam artık gel buraya, gidiyoruz. Son defa. Allah'ım. <laughs> Ay vallahi dur bir dakika geri gideyim artık. Mesafe bırak bana, hiç mesafe bırakmıyorsun ki. Ama <laughs> çekemiyorum ama böyle yapma. Hadi yürü bakalım, eve gidiyoruz. Of.
Hayır, video çekelim.
Çok yoruldum ya. Seni tutmaya çalışırken gerçekten çok yoruldum. <laughs> Artık eve gidiyoruz. Hadi bakalım sağdan.
Aa, Fortian.
Hadi.
Pişti.
Oh, eve gidiyoruz artık.
Yekon.
Süremiz doldu. Yürü bakalım. Bu da mı Iveco?
Hayır, bu Fortian bak.
Ford mu?
Bak bak. Yedilerden beri bak. Fortian.
Ha, evet doğru.
Wow.
Ford yazıyormuş. Ford yazıyormuş.
Konduma bak.
Kenardan anneciğim.
Sen bu kamyonu süremezsin.
Bu süremem tabii. Ben kamyon şoförü müyüm? Normal araba sürüyorum ben sadece. Binek araba.
Sen baban da sürüyor, kamyon yok.
Babam kamyon sürebilir. Evet.
Efendim babacı.
Onunla o galiba bilmiyorum. Belki de kamyon da sürebiliyordur. Bilemiyorum.
Evet, dönüyoruz artık evimize. Bugün skuterla dikten hızlı hızlı indik. Ben çok korktum. Ege hiç korkmadı. Ben çok korktum ama Ege hiç korkmadı. Stres oldum, heyecanlandım. Ah, Ege'cim dokunma hiçbir yere.
Ben yaptım modunu.
Hadi gidiyoruz artık. Burada bir tır gördük. Ege onu inceleyecek bir şey.
Araba bu.
Burada kedi varmış.
Aa, arkadaşlar araba kadar yapmış.
Neredeymiş ki? O görünmüyor ama.
Arkadaşlar araba kadar yapmış.
Evet, kaza yapmış bir araç. Ege'cim dokun. Hayır, sakın.
Tamam.
Kırık camlar var.
Oh, bu tarafa bak.
Evet.
Arkasına bakalım arkadaşlar.
Çok büyük bir tır.
Arkasına bakalım.
Egeciğim, dikkatli ol. Hadi ama süre dolmak üzere, gitmemiz lazım. Hı?
Biliyor musun? Bakın bakın. Bok bok.
Oo, çok büyük bu ya. Dev gibi bir tır. Hadi yürü bak.
Ay, anne.
Dikkat et, basma. Basma, pislikler var orada.
Bak bak.
Oraya basma. Oraya basma.